Televizyon Türk ekranlarından herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün sizlere internette ve yerel televizyon kanallarında, tırnak içerisinde söylüyorum, çanaksız uydu alıcısı diye reklamı yapılan cihazlar hakkında biraz bilgi vereceğiz. Arkadaşlar, bu tür cihazlar I P T V destekli cihazlardır. Yani çanaksız uydu alıcısı diye bir şey kesinlikle yoktur. Uydu yayınlarını alabilmek için bir çanak antene, bir L N B'ye her zaman ihtiyaç vardır. Ancak bu reklamlarda tanıtılan cihazlarda I P T V özelliği olduğu için onlar yayınları I P T V üzerinden, serverlar üzerinden almaktadır. Peki bu cihazları alırsak biz reklamlarda görüldüğü şekilde stabil bir şekilde I P T V yayınlarını izleyebilir miyiz? I P T V yayınlarını izleyebilmemiz için arkadaşlar güçlü bir internet altyapısına sahip olmamız ve bunun yanı sıra elimizde güçlü bir I P T V listesi bulunması gerekmektedir. Diyelim elimizde I P T V listemiz de var, uydu alıcımız da var, internetimiz de var. Bu bununla sınırlı mı? Hayır değil. Bu yayınları, kanal listesini e, yükleyebilmek için elimizde bir de bilgisayar bulunması gerekmektedir. Bilgisayarda oluşturduğumuz M üç U veya buna benzer destekli kanal listelerini uydu alıcımıza, uydu cihazımıza atarak I P T V yayınlarını izleyebiliriz. Tabii bu I P T V yayınlarını standart bir şekilde, kaliteli bir şekilde izleyebilmek için başta da söylediğim gibi sabit bir internet hızımızın olması gerekmektedir. Yani reklamlarda, tanıtımlarda görüldüğü gibi ben uydu kablosunu çekeyim, oradan kanalı açayım, yayın devam etsin, öyle bir şey kesinlikle yok arkadaşlar. Bu tür cihazları alacağınız zaman lütfen bunları göz ardı etmeyin ve almadan önce internet üzerinden araştırma yapın. Eğer elinizde sabit bir I P T V, sağlıklı bir I P T V listeniz yoksa bu cihazlara boşa